Merhaba, bugün final sorularının birincisiyle başlayarak 4 final sorusunu da tamamlayacağız. Birinci final sorumuzda 4'e 4'lük rastgele üretilen bir matrisin esas köşegeni altındaki sayıların toplamını bulan kodu yazın ve çalışma ekranının SS'ini alarak Word'e kopyalayın diyor. Şimdi akış diyagramından başlayacağım ilk önce. Her akış diyagramın başlayla başlayıp bittiğiyle biter. Şimdi bizden istenen durum 4'e 4'lük bir matris oluşturmamız. Şurada gözüküyor. Matrisler ile ilgili bilmemiz gereken şey indislemeye sıfırdan başlar. Gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3. 4'e 4'lük dediğimizde üstten 4, alttan 4 şeklinde 4 tane satır, 4 tane de sütun olacak şekilde bir matris oluşturmamızı istemiş. Bizden istediği durumsa esas köşegenin altında kalan şu durumlar. Esas köşegen dediğimiz şey şurada döngüde daha iyi anlayacağız. Satırla sütun sayısının eşit olduğu yerler esas köşegenimiz oluyor bizim. Ama şöyle yazdım buraya teker teker bütün matrisi. Şurada gördüğümüz gibi matrisin i'nin j'den büyük olduğu, 7 değil burası j olacaktı. Kafam karışmış herhalde. İ'nin j'den büyük olduğu yerlerde bizim esas köşegenimizin altında kalan kısım oluyor. Esas köşegenimizin üstünde kalan kısımda da i'nin hep j'den küçük olduğunu görebilirsiniz. 1 büyüktür 0, 2 büyüktür 0, 3 büyüktür 0 veyahut 3 büyüktür 1 veyahut 3 büyük şey bu da evet 3 büyüktür burada da 2 olacak. Ben burada 1 yazmışım. 3 büyüktür 2 olacak burada. Dediğim gibi esas köşegen i'nin j'ye eşit oldukları durum, bizden istenen esas köşegenin alt kısmı, esas köşegenin alt kısmında da hep i'ler j'den büyük oluyor. Şimdi ilk önce matrisimizi tanımlıyoruz. 4'e 4'lük bir integer tipinde bir matrisimizi tanımlıyoruz ilk önce. Sonra matrisimizi doldurmaya başlarken kullanacağımız i ve j değişkenlerini tanımlıyoruz ve bunlara başlangıç değeri olarak 0 veriyoruz. Ondan sonra şurada toplam değişkenimiz var. Toplam eşittir 0. Çünkü şuradaki sayıların toplamını istedi. Word dosyamızda da söylediği gibi.
Esas köşegenin altındaki sayıların toplamını bulan kodu yazın diyor. Orada onun için toplam değişkeni oluşturdum. Ondan sonra değişkenleri tanımladıktan sonra evet hayır yapımıza geldik. İ küçüktür 4'tense, yani i'miz şu an 0. İ'miz bizim şeyimiz olacak. Matrisimizdeki sütun kısmı olacak. Sütunlar 0, 1, 2, 3 diye devam ediyor. Satırlar 0, 1, 2, 3 diye devam ediyor. Yani birisi dik, sütunlar dik olanlar, satırlar yatay olanlar. Biz ilk önce satırdan başlıyoruz doldurmaya. Tam tersi de olabilir. İsteğe bağlı. Burada ben satırda sıfırıncı satırı doldurmaya başlayacağım. Şimdi i'miz 0. 4'ten küçük mü? Evet. Evet koluna geçecek. Ondan sonra J'ye bakacak. J'miz bizim sütunlarımız. Sütun sayımız. Sütunumuz 0 indis sıfırdan başlıyordu. 0 küçüktür 4 mü? Evet. Tekrar evet koluna gidecek. Matrisin 0'a 0 konumuna random bir sayı at. Burada köşeli parantez kullanıyoruz. Matris köşeli parantez i virgül j eşittir random. Yani random bir sayı ekliyoruz. Ondan sonra kontrol ediyoruz. İ'miz J'den büyük mü? Burada demiş tam olarak şurada demiştim ki i'miz J'den büyük olduğu durumlarda bizim esas köşegenin altındaki yerimiz oluyor ve buradaki sayıları toplayacağız. Onun için buradaki karar yapımızla bu istediğimizi sağlıyor mu? Mesela 0'a 0 bir esas köşegen üyesi olduğu için şu an mesela doldurmayacak bunu. Ama i'miz 1, j'miz 0 olsaydı şu an, yani i'miz j'den büyük olmuş olsaydı evet koluna gidecekti. Toplam değişkenimize matrisin şu anki elemanını, yani i'si j'sinden büyük olduğunda i'si j'sinden büyük olan yere atanan sayıyı toplam değişkeninin şu anki değerine toplayıp j değişkenimizi 1 arttırıp şuradaki karar yapımıza geri döneceğiz. Yani J tekrar bakacağız. Mesela şu an J2 J1 oldu diye düşünsek, sıfırdan başlayıp şimdi 1'e devam ediyor diye düşünsek J'miz 1 olacak. 1 küçük müdür 4'ten? Evet koluna gidip tekrar böyle nedir onun adı, J eşittir 4 olana kadar bu devam edecek. Ondan sonra şuraya eklemeyi unutmuşum. İ'yi arttırırken J'yi de tekrar 0 yapmamız gerekiyor ki bu döngü tekrar çalışsın ve bir sonraki satırı doldurabilsin. Burada yazmayı unutmuşum onu. Onu ekleyeceğim ben.
Bir dosyayı şey yapmadan önce, Word dosyasını eklemeden ama önce ama buraya normalde j eşittir 0 değerimizi tekrar girmemiz gerekiyor ki şu an j 4. J 4 olduğu için bir sonraki sıraya geçtiğimizde, satıra geçtiğimizde, sütuna geçtiğimizde doldurma yapmayacak. Çünkü 4 diye 4 indisli bir yer yok. Onun için buradan direkt hayır koluna gelip i'yi 1'e arttırıp aslında sadece bir tane sütunu doldurup bize gerisini doldurmayacak şu anki haliyle. Ama i artı artının altına j eşittir 0 eklersek böyle bir sıkıntımız olmayacak. İ'mizi 1 arttırdık ve bu sefer ikinci sütuna geçtik. Yani bir indisli sütuna geçtik. Bir indisli sütunu da tekrar dolduracak buradaki mekanizmayla. Ondan sonra i'miz 4 olduğunda i küçük, yani 4 küçük müdür 4'ten? Hayır koluna gidecek. Toplam değişkenimizi yazacak ve bu akış diyagramımız bitmiş olacak. Şimdi kodlamaya başlayalım. Şimdi dedik ki ilk önce, pardon bir saniye, şunu düzeltmem gerekiyor. Evet, şimdi kod kısmına geçebiliriz. <clears throat> Şimdi ilk önce akış diyagramında da gösterdiğim gibi matrisimi belirlemem ve buradaki değişkenlerimi belirtmem gerekiyor. Şu i ile j'yi ben döngüyle yapacağım için kodlamamı şu an belirtmeme gerek yok. Sadece toplam değişkenini belirlemem yeterli olacaktır. Bir de şu matrisimi belirlemem lazım ilk önce. Şimdi matris belirlerken integer tipinde bir matris belirtiyorum. Köşeli parantez açıyorum. Sonra oluşturacağım matrisin ismini oluşturuyorum. Mesela matris olsun bizim matrisimizin adı. New int yazıyorum ondan sonra. Köşeli parantez içinde matrisimin kaça kaçlık bir matris olacağını belirtiyorum. Mesela bizim şu an kullanacağımız 4'e 4'lük bir matris. Niye kod hatası vardı? Integer, new int. Int türü. Ha, burada direkt şöyle ilk önce belirtmem gerekiyordu. Bunu da akış diyagramında göstermeyi unutmuşum. Şuradaki kapalı parantezin içine de virgül yazmam gerekiyormuş. Onu unutmuştum akış diyagramını yaparken. Şimdi matrisimi oluşturdum. Şimdi toplam değişkenimi oluşturacağım.
Int toplam eşittir sıfırdan başlatacağımı söylemiştim. Çünkü artı eşittir formasyonunu kullanacağım. Artı eşittir formasyonunu kullanabilmem için toplam değişkenine ilk başta bir değer vermem gerekiyor. Sıfır değerini vereceğim. Çünkü toplamadaki etkisiz eleman sıfırdır. Şimdi şurada if else yapısıyla gösterdiğim kısma geldik. I şey j ve i'nin kullandığımız, yani aslında matrise atamaların yaptığımız yere geldik. Şimdi for döngüsü kullanacağım. For döngüsü için int i eşittir sıfırdan başlayacak. Çünkü matrisler indislemeyi sıfırdan başlar demiştim. Noktalı virgül koyuyorum. Ondan sonra i küçüktür 4 ise, i 4'ten küçükse 4 olduğunda buradan çıkacak. Yani bütün şeyleri doldurmuş olacak. En son 3 indisi olacağı için 4'e 4'lük bir matriste en son 3 indisli satırı doldurduktan sonra bu döngüden çıkacak. İ'yi 1 arttır. Şöyle süslü parantezlerimi açıyorum. İkinci bir, şimdi bu bizim satırımız için açtığımız for döngüsüydü. Şimdi de sütun için bir for döngüsü yapmamız lazım. Yani j için yapmamız gerekiyor. Şu an integer j eşittir 0. 0 değerinden başlatıyorum yine çünkü sıfırdan indislemeye başlıyor. J küçüktür 4'tense j'yi 1 arttır diyorum ve süslü parantezlerimi açıyorum. Şimdi ilk önce random komutunu uygulamayı unuttum. Pardon. Random bir sayı oluşturabilmek için random komutunu kullanmamız gerekiyor. Random yazdım. Random. Burada değişken belirtir gibi randomdan sonra değişken adımız mesela r olsun bizim random komutumuzun adı. Burada new random deyip parantez aç kapa noktalı virgül yapacağız. Şimdi matrisimizin 0'a 0'lık elemanından başlayarak 3'e 3 elemanına kadar, 3'e 3 elemanı da dahil random sayı verecek o komutu yazacağız. Biz matris olarak belirtmişiz matrisimizin adını. Matrisin i satırı j sütununa Şu değeri gireceğiz. R random'un random değişkenine verdiğimiz ad R'ydi. R nokta next parantez aç kapa noktalı virgül. Şu parantezin içine de kaçla kaç arasında bir sayı yazmasını istediğimizi yazıyoruz aslında. Final ödevimde bana belirtilmemiş değer aralığı ama ben kullanacağım. Çok büyük sayılarla uğraşmak istemiyorum. Eksi 50 ile 50 arasında olsun. Eksi 50 ile artı 50 arasında rastgele sayılar üretip i satırlı j sütunlu matris kısmına, rafına diyeyim daha doğrusu. Çünkü matris bildiğiniz bir ardiye dolabına benziyor. Rafına i sütunu, i satırı j sütunlu çekmeceye random eksi 50 ile artı 50 arasında bir sayı üretip rafımızın içine koyacak. Şimdi bizden istenen şey esas köşegenin altında kalan kısmı. Altında kalan şeyi istiyorlar bizden. Altında kalan o alandaki sayıların toplamını istiyorlardı ya. Biz de bunun için o durumu sağlayan şeyleri i'nin j'den büyük olduğu kısımlar olduğunu söylemiştik. Şimdi burada if else yapısı kullanacağız onun için. Yani i'miz j'mizden büyükse şöyle süslü parantez koyamamışım. Koymaya da gerek yok aslında. Bir satırlık bir kod yazacağım. Çünkü toplam artı eşittir matrisin şu anki elemanı. İ'ye j'lik o elemanı noktalı virgül. Yani toplam artı eşittir demek toplamın şu anki değeriyle matrisin i satırlı j sütunlu sayısını topla demek. Yani şu an esas köşegenin altındaki bir kısımdaki bir sayıysa bu toplam değişkenin içerisine bunu atacak. Yani bizim istediğimiz şey. Değilse zaten devam edecek. Ben matrisimin elemanlarını da görmek istiyorum. Onun için de şöyle yapacağım. Çünkü matrisimin elemanlarını göremezsem matrisimin doğru kodlarımın doğru çalışıp çalışmadığını göremem. Onun için console nokta write Matrisin i'inci, j'inci, i satırlı j sütunlu elemanına yazdırıp bir de güzel gözüksün diye, yani karışık yan yana böyle bitişik gözükmesin diye virgül koysun aralarına ve bir alt satıra geçtiğinde bana console.writeLine'la alt tarafa geçsin istiyorum. Console.writeLine. Line. Tamam. Şimdi kontrol edeceğim. Bu kodumun buraya kadar olan kısmını kontrol etmek istiyorum. Acaba bize o sayıları yazdıracak mı? Yani matrisi yazdıracak mı? Benim için şu an önemli olan yer o. İlk çalışmasında, ilk derlemede birazcık uzun sürüyor. Bundan sonra yapacağımız şey zaten sadece toplam değişkenini yazdırmak. Başka da bir işimiz yok. Eğer çalışır ise. Antivirüsten mi geçemedi? Bir şey oldu. Antivirüs yüzünden olmuş büyük ihtimalle. Şimdi bir tekrardan bir başlatayım. Arada böyle takılmalar oluyor ilk defa bu derlemeyi çalıştırdığımızda. Evet, şu an görüyorsunuz 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani 4'e 4'lük bir dizimizi oluşturduk. Matrisimizi oluşturduk ve bunu ekrana yazdırmayı başardık. Şimdi bizim istediğimiz yer eksi 20, artı 25, artı 48, artı 31, artı 45, artı eksi 20 olacak. Bu kısmı bize yazdırmasını istiyoruz. Yani toplamı bize yazdırmasını istiyoruz. Yani şu döngünün sonuna console nokta write line ekleyeceğim bir tane boş olarak. Bunu çünkü matrisle bitişik yazmasını istemiyorum. Console nokta, artık buraya write de yazabilirim. Write line de yazabilirim. Ben write line yazdım. Esas köşegen altında kalan sayıların Toplamı iki nokta üst üste artı toplam değişkenim. Toplam değişkenimde bunların toplandığını söylemiştim zaten. Şimdi bir kez daha çalıştırıyoruz. Bakalım çalışacak mı toplam değişkenimize, toplamlarını bulmuş mu? Ona bakacağız. Aslında 1 ile şey arasında yapsaydım hesaplaması daha kolay olacaktı. Eksi 10 ile artı 10 arasında hesaplasaydık. Nerede hata yaptık? Noktalı virgül. Neresinde hata yaptım ya? Toplam. Tamam. Buraya kadar çalışıyordu zaten. Console.writeLine. Console.writeLine. Esas köşegen altına kalan sayıların toplamı artı toplam. Demin çalışıyordu. Niye çalışmıyor şimdi? Tekrar bir başlatacağım. Acaba başka bir hata mı yaptık? Dosya niye kilitlendi ya? Şimdi şu kodları bir önceki haline getireyim. Şimdi bunları uygulamayla ilgili bir sıkıntı oldu. Şimdi yeni bir proje açıp orada deneyeceğim. Doğru mu değil mi? Tekrardan kodları yazabilirim ama kodda mı hata var yoksa uygulamada mı hata var? Onu ilk önce görmem gerekiyor. Şimdi şurayı Şöyle yapıp çalış. Deminki kayıtta oluşturulan matris sayıları ve gözükmüyordu. Bir de üstüne üstlük görüntüm donmuş. Ben fark etmemiştim. Onun için videonun üstüne şu an ekleme yapıyorum hocam. Baştan çekmek istemedim çünkü kodlarım çalışıyordu diye. Şöyle başlasın. Zaten bir önceki videoda da çalıştırdığım için hızlı açılacaktır. Kodlarım aynı kodlar. Zaten 3 şey üst üste eklediğimde zaten hiçbir kodun oynamadığımı görebilirsiniz. Hiçbir kodda oynamadım. Sadece şuradaki şey sayılarındı. Oraya y ekledim. Onun haricinde hiçbir şey yapmadım. Zaten imlecim de orada. Şimdi kameramdan dolayı demin şuradaki sayılar görünmüyordu. Bir de görüntüm donmuştu. Şimdi tekrardan şey yapacağım. Çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Şimdi eksi 12 eksi 12 artı artı 12 artı eksi 38 artı 45 artı 36 artı 17. Cevabımız 60 çıktı hesap makinesinden. Burada sayıların toplamı yazdırdığımız yerde de zaten 60 yazıyor. Yani kodum doğru bir şekilde çalışıyor. Ben bir kere daha çalıştıracağım kodlarımı yönergeye uygun olaraktan. Tekrar bunu bu tarafa alıyorum. Burada güzel gözüküyor galiba. Tekrar kontrol etmek istiyorum. Evet, güzel gözüküyormuş. Şuradan tekrardan şuradaki şeyleri, sayıları silelim. Eksi 25 artı eksi 8 artı eksi 8 artı eksi 23 artı 8 artı 3 eşittir. 8'in 3. kuvvetini almışım orada. Şöyle düzeltebiliyor muyum? Düzeltemiyormuşum. Eksi 25 artı 448'in üstüne eklemeyeceğiz. Eksi 25 artı eksi 8 artı 8. Aa, iki tane eksi 8 varmış. Olsun, şu aşağıdaki eksi 8 ile onu şey yapmışız gibi düşünüp eksi 8 tekrar ekleyeceğim. Artı eksi 23 artı 3 Yine olmadı. Niye olmadı? Ben yanlış hesaplamışım. Eksi 25 artı eksi 8 artı eksi 8 artı eksi 23 artı 8 artı 3. Cevap eksi 53 çıktı. Cevabım da zaten eksi 53'tü. Yani kodlarım doğru çalışıyor. Bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle videomu.